Sevgili sayın seyircilerimiz, şu an canlı yayındayız. Gördüğünüz gibi. Çukur'da bomba bir sahne geliyor. Bomba bölümler devam ediyor gelmeyi. Elimizi yeni bir bilgi geçti. Sıcak bilgiler geçti elimizi. Çok güzel sıcak bilgileri paylaşacağız. Spoilerları veriyoruz. Çukur'da Yamaç, Koçovalı, Afganistan macerası başladı sevgili seyirci, seyirciler. Yamaç, Koçovalı, Aliço görüyor Yamaç'ı ama sen kimsin diyor. Sen kimsin demesi, yani Yamaç'la Emme'nin, yani Aliço ile Emme'nin orada olması, Afganistan'da Yamaç'ı görüp sen kimsin demesi, onlar bir rüya. Ve Efsun Efsun pavyonu düştü sayın seyirciler. Efsun Efsun cezaevine gir, girecek ve sevgili seyirciler, Efsun'u kim kurtaracak? Vartolu Saadettin kurtaracak. Büyük bir ihtimal ol, ol, olacak gibi değil. Efsun'u Vartolu seyirciler. Başka spoiler, Çukur'un Çukur'un simgesi değişiyor. Çukur'un şekli değişiyor. Berber, rahmetlik Berber Muhittin abinin berberi yıkılıyor. Onun yerine kafe kuruluyor oraya. Kafe. Ve kafe kuruldu. Cumali amca geliyor. Müthiş sahneler bizleri bekliyor bu akşam. Bekleyin, sıcak bilgi.
Tuvalete varayım, arayacağım.
Tamam. Ve Çukur daha müthiş şeyler olacak bu akşam sevgili izleyicilerimiz. Herkesi bu akşam bu akşamki bölümü izlemeyi izle, izlemeyi davet ediyoruz. Çukur bu akşam bölümlerde çok dehşet sahneler bizleri bekliyor. Göreceğiz hep birlikte. Ama asıl konu Efsun'u Vartolu kurtaracak demiştik. Yamaç'ı Yamaç'la Afganistan Yamaç'la Vartolu karşı karşıya gelebilir. Cumali amca Çukur'u girecek, el öptürecek, tabii elini öptürecek ve Çukur'u el almaya çalışacak. Cumali amca daha önce demiştik, Cumali amca intikam için geliyor Çukur'a ve Cumali amca düşman. Cumali amca düşman olarak geliyor Çukur'a. Elimize spoilerlar geçtikçe veriyoruz. Zaten yeni bilgiler bunlar. Yamaç'ı neler bekliyor Afganistan? Ne maceralar bekliyor? Onu hep birlikte göreceğiz tabii sevgili izleyicilerimiz. Analizimiz devam ediyor tabii sıcak gelişmeler oldukça. Gördüğünüz gibi Vartolu Saadettin Yamaç'la karşı karşıya gibi Efsun'u da cezaevinden o kurtarabilir.
Ve tabi emminin orada olması şok. Yani rüya olarak rüya rüya olarak biliyorum. Yani sizin düşünce sizin düşünceleriniz ne bilim, bilmiyorum ama benim düşüncelerim bu. Ee, yani sizce sizin düşünceleriniz neyse altındaki altını yoru altına yorumları yazın. Ve kanalıma abone abone olup beğenmeyi unutmayın. Çukur'da efsane bölüm bu akşam. Çukur'da bu akşamki bölüm efsane olacak. Yani ölüm bir dahaki önümüzdeki bölüme önümüzdeki önümüzdeki bölüme kadar izlemenizi tavsiye ediyorum bu akşam. Dikkatlice izleyin. Kaçırdığınız yerleri biz analizimizi devam ediyoruz. Hoşçakalın.